Kazakistan'da havaların ısınmasıyla karların aniden erimesi sonucu birçok yerleşim bölgesi tamamen sular altında kaldı. Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev selden en çok etkilenen Batı Kazakistan bölgesine gitti. Cumhurbaşkanı Tokayev önce taşkın bölgesini havadan izledi, ardından eyalet yetkililerinden duruma ilişkin bilgi aldı. Bölgedeki birçok köyde incelemelerde bulunan Tokayev daha sonra Karatöbe ilçesindeki okul binasında oluşturulan tahliye merkezini ziyaret ederek halkla buluştu. Bölgede Oral şehri ve altı ilçe sular altında. Sel beş yüz elli iki konut ve dört yüz yirmi yedi arsaya zarar verdi. Su altında kalan bölgelerden yaklaşık on dokuz bin kişi tahliye edildi. Selle mücadele için iki bine yakın kişi, ekipman ve helikopter seferber oldu. Bölgede su tahliye ediliyor, ed-, tahliyesi yapılıyor, su boruları genişletiliyor.